Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ödev yapacağız.
Merhaba. Evet, ne ödevimiz neydi Alya?
Kardan adamı boyayacağız.
Çok güzel bir kardan adamımız var.
Ama rengarenk simle boyayacağız.
Simli mi?
Bir de sulu boyayla.
Evet, burada sulu boyamız var.
Ablacığım ben de yapıyorum.
Tabii ki de Eslem, şimdi bakın burada sulu boyamız var.
Ama ben mavi.
Tamam, bekleyin ama sırayla sulu boyamız var. Burada renkli simli kartonlarımız var. Simlerimiz var. Böyle biraz renkli simlerimiz var. Burada bir sürü grafon kağıtlarımız var.
Evet. Evet.
Şimdi ne yapacağız Eslem? Aa, pamuk. Ali, pamuğumuz yok. Pamukla kardan adamın gövdesini yapacağız. Kardan adamı tekrar gösteriyoruz. Bu arada Alya ve Eslem birer tane göz taktı. Oynar göz. Gözlerimizi de yaptık. Şimdi başlayalım mı kızlar? Bu arada arkadaşlar kar tanelerimiz var. Çok güzel. Bunları da nasıl yapacağımı merak ediyorum. Bakalım. Sürpriz olsun mu kızlar?
Evet.
Hadi başlayalım bakalım.
Şimdi nereyle başlayalım?
Pamuk. Pamuğumuz nerede Eslem? Şimdi getiriyorum kızlar. Evet arkadaşlar, Alya başladı. Alya'cığım niye kardan adamı ters tutuyorsun? Neyse, evet arkadaşlar, Alya atkıyı yeşile boyama başladı. Yeşil simi var bu arada. Ama iyice dağıtalım mı? Yeter değil mi boyamız kızım? Evet. Dağıtalım bakalım. Eslem de ablasına böyle eşlik ediyor.
Abi yapabilir miyim?
Evet, iyice dağıtıyoruz. Atkımızı da boyuyoruz.
Ha?
Sonra arkadaşlar siyah böyle kartonumuz var. Ali Eslem, bundan da düğme yapalım mı kızım?
Ama bu sürmeyi olan düğme yapalım.
Evet, simli düğme, kardan adamın düğmeleri olacak.
Evet, karnım adamın düğmeyi.
Evet Aliye, çok güzel gidiyorsun. Pamuk.
Arkadaşlar bir de bunu testler.
Evet. Evet, bunu kesmeye başlayacağız.
Ama ben.
Sen mi ki? Hadi kesmeye başla bakalım. Keselim. Yani bir daire çıkarız diye düşünüyorum bir küçük düğmelerden.
Evet arkadaşlar.
Evet, çok güzel gidiyorsun Alya'cığım. Atkımız böyle devam ediyor. Kızım, bu kırmızıyı sen mi yaptın Eslem?
Ya sen yaptın.
Sırayla yapıyoruz, tamam mı? Evet, atkımızı bak Alya, sim çok güzel gidiyor.
Ama yetmiyor. Fakat sen.
Yok, daha var boya. Simlerimiz, bir sürü simlerimiz var. Şimdi bak dağıtarak yapıyoruz.
Mor da var. Mor da var.
Şimdi daireler kesiyoruz. Pamuğumuz da burada.
Evet.
Hemen başlıyoruz kızlar.
Aa, düşüyor.
Evet arkadaşlar, atkımız bitti. Kardan adamın atkısını yaptık. Simli, yeşil simli bir atkımız oldu. Şapkamızı Alya kırmızıya boyamak istedi. Kırmızıya boyuyoruz ve sırayla ilerliyoruz. Aferin, çok iyi gidiyorsun. Eslem'in de yardımcılığı bir efsane.
Ben bunu açmaya çalışıyorum.
Eslem açıyor, Alya yapıyor. Aferin Eslem'e.
Ay.
Acaba Alya'cığım buraya da oynar göz mü taksak ya da yok, olmaz değil mi o? Değil mi?
Yok onu.
Tamam. Şimdi simli kartondan siyah düğmeler kesiyoruz. Sıra orada.
Hoş gelmiyor.
Evet, şimdi Alya o simli boyayı beğenmediği için uhuyu iyice yaydı ve simi döküyor. Evet Alya'cığım oraya uhu sürmedin ki sen. Neyse bir şey olmaz. Alya ay bütün simi boca etti ya, inanamıyorum. Şimdi yapıyoruz, bekle, ver bana ver.
Of ya, şimdi beni yapma.
Ama Alya'nın ödevi bu. Bu bir ödev. Alya'nın yapması lazım.
Peki.
Alya şimdi simi hepsine dağıtabilir misin kızım?
Peki.
Of, şapkası bir efsane oluyor. Yap yap yap, dökelim, ver bakalım. Ver bakalım.
Hadi. Ya ben de yapmak istiyorum.
Tamam, Eslem de bir kere yapsın.
Terste bir şey olur mu?
Yok yok, bir şey olmaz.
Ben de.
Ya sen de mi istiyorsun? Ali Eslem de yardım etsin mi bize? Tamam. Uf, kırmızı şapkası bir efsane oldu.
Ben de. Ben de ya.
Ali Eslem de ya. Al Eslem.
Değil.
Eslem şuralara yap bakalım. Evet, Eslem simi boca ediyor arkadaşlar.
Tamam yeter.
<laughs> Kardan adamımızın şapkası Ali çok güzel oldu.
Yeter yeter. Oldu oldu ama boşa gidiyor.
Yok yok, bir şey olmaz. Çok güzel oldu bence. Hoş. Evet arkadaşlar, gayet güzel gidiyoruz. Şapkamız çok güzel, kıpkırmızı oldu.
Evet.
Atkımızı Aliye çok güzel yeşil yaptı ve yardımcı arkadaşımız simlerimizi topluyor. <laughs> Eslem simlerimizi mi topluyorsun? Evet Aliye'cim, halkalarımız nerede, kestiniz halkalarımız?
Gelsin.
Evet, halkalarımız da burada.
Daha var.
Nasıl yapıyorduk bir dakika? Büyük, ortanca, küçük.
Küçük.
Ama bu düğmeleri yapıştırmamız lazım değil mi?
Evet. Ufu nerede?
Şimdi al bakalım.
Ufu nerede ben?
Al bakalım. Önce şu büyüğe uhumuzu döküyoruz. Eslem, ay Eslem bütün o simleri döktü ya. Eslem sana inanamıyorum kızım. Biz ödev yapıyoruz burada.
Nereye gidiyor?
Şimdi buraya en büyüğü yap bakalım. Yapıştır, al.
Bir dakika.
Evet, siyah büyük düğme. Büyük, ortanca ve küçük olarak yapıştıracağız.
Yeter mi?
Heh, iyice yaptıysan koy bakalım. Dur. Evet.
Buraya mı şimdi?
Evet, ortancayı yap bakalım.
Kapı.
Eslem batırdın kendini kızım ya. Şimdi Ali'cim ortancımız burada. Yok yok, uhuyu kapatma çünkü küçüğümüz daha var. Küçük düğmemizi de yapalım.
Düğmemizi.
Al bakalım.
Bir dakika. Bak.
Eslem kızım oraya sakın koyma Eslem ya. Yaramaz Eslem.
Yaptık.
Evet arkadaşlar, Alya çok güzel atkımızı da yaptık. Şapkamızı da yaptık. Büyük, ortanca ve küçük düğmelerimizi de taktık. Şimdi Alya sıra nerede olsun sen söyle.
Ağaçta olsun mu?
Ağaçta mı olsun? Ağacı nasıl yapalım ya? Acaba grafon kağıtlarımızla mı yapsak?
Bilmiyorum, galiba bilmiyorum.
Ya da önce karnından başlasak arkadaşlar, çok değil mi?
Karnından başlayalım.
Kafamız çok karıştı.
Çünkü bunu yaptık, böyle atkısı yaptık, böyle gidelim. Bir de düğmeni yaptık ya, karnından gidelim.
Tamam. Tamam, karnından başlayalım.
Ne yapalım karnı?
Karnına tabii ki de pamuk. Pamuğumuzu aç bakalım. Evet arkadaşlar, pamuğumuzu da açacağız.
Açamadım, açamadım.
Yavaş yavaş yapıştırıyoruz. Evet Alya çok güzel gidiyorsun. Evet arkadaşlar, pamuklarımızı da koymaya başladık. Alya harika gidiyor. Evet Alya'cığım böyle yaptıktan sonra böyle bastır ki sakın kalkmasın, tamam mı kızım?
Ben buraya uhu sürmedim mi?
Sen sürsene, böyle boş yerlere uhuyu sürüyorsun.
Süreyim bu huyu.
Kardan adamımız çok sevimli, oynar gözleriyle, atkısıyla ve beresiyle. Evet şimdi artık gövdemizi yapıyoruz. Artık çam ağaçlarını da başka bir şekilde düşüneceğiz. Ne yapacağımıza daha karar veremedik arkadaşlar.
Evet.
Alya sen çok iyi gidiyorsun.
Kapı küçük küçük kapalıp kapatıp yapacağım.
Evet, evet. Uhumuzu da iyice sürelim ki yapışsın. Elimizle de bastırıyoruz tutsun, tamam mı kızım?
Evet.
Aferin kızıma. Evet Alya'cığım nasıl gidiyor bakalım. Bakalım ay göbeği çıktı sanki. Göbeğindeki pamuklar oldu. Kardan adamımız harika gözüküyor. Bu düğmelerimizi kaybetmedi. Alya'cığım bakabilir miyim hayatım? Ali bir efsane yaptı. Kardan adamımız çok güzel gözüküyor. Bence takım çalışmamız harika oldu değil mi Alya'cığım?
Evet.
Evet şurayı iyice yapıştırıyoruz bu arada. Burayı Alya böyle elimizle ezelim ki pamuk iyice ezilsin, tamam mı? Düğmelerimiz de kaybolmasın. Bu arada elimiz yapış yapış oldu Alya'yla.
Evet.
Alya'nın eline bakar mısın? Hepsisi. <laughs> Tamam. Şimdi küçük yerlere de pamuklarımızı koyalım hayatım.
En küçük kendim. Koyayım.
Evet arkadaşlar. Bu arada ben gövdesine bakarken, düşünürken Alya ağacı bitirdi bile. Alya her tarafı sim yaptı. Ağacımız bir efsane gözüküyor. Şimdi bu ağacımız kaldı. Bakalım önce kardan adamımıza. Yani şu an kardan adamımız bir harika gözüküyor. Çam ağacımızı da yapalım Alya. Karları da düşünürüz. Tamam mı Alya'cığım?
Evet.
Onları da artık sen hangisini dersen onu yapacağız. Evet. Şimdi bunu dökelim.
Ben yapayım mı?
Tabii ki de sen yapıyorsun zaten fıstığım. Şimdi dökelim biraz. Fazla kalan simimiz var mı diye.
Çok korkuyorum.
Dur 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 dur. Aç bakalım.
Bir dakika.
Evet. Çok güzel. Bakar mısınız? Hiçbirini kaybetmeden Alya çok güzel yaptı. Şimdi buradaki simlerimizi toplayalım Alya'cığım.
Şimdi bunları topluyoruz ve ağacımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi açayım toplayayım.
Tamam. Evet, Alya uhuladın değil mi kızım burayı?
Evet.
Evet, uhuladığımıza göre simimizi de döküyoruz. Böyle bolca bak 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 yukarıyı unutma. Hepsine döküyoruz. Of. Çok çok iyi gidiyor. Çok heyecanlıyım. Bu arada karları da karar verdik Alya ile. Karlar içinde böyle küçük küçük pamuklar böyle yapıştıracağız. Ve kardan adamımızı tamamlamış olacağız. Eğlenceli kardan adamımız bizim.
Bunu
Evet. Ha, bu şurayı da yap bakalım. Yap, oldu sanki. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bu tarafa doğru yapalım ki pamuğumuz kirlenmesin. Bakalım. Of, sen bir harikasın. Çak çak çak. Aferin sana. Bakalım Alya'cığım, şurada beyaz yerler kaldı. Orayı da hallediyoruz ve ağaçlarımızı bitiriyoruz. Uhu sürelim önce. Uhumuz neredeydi? Hı.
bak.
O beyaz, bak şurası da var. Burada beyaz kalan yerlerimizi de yapıyoruz.
Hı. Bitti mi? Bitti mi?
Hı, beyaz yerleri yaptıysan orayı da simliyorsun.
Evet. Ama uğurlamadım ben buraya.
Dök dök dök. Heh, orayı da uhuluyorsun. Sonra simimizi döküyoruz. Bak şurası da var, ortası da var. Şu köşesi de var. Kardan adamımızın gözleri oynuyor bu arada arkadaşlar. Dök, iyice bolca dök bakalım. Ondan sonra karlarımıza geçme zamanı. Pamuklardan kar yapacağız. Evet arkadaşlar, Alya ile etkinliğimizi bitirdik.
Bitirdim.
Kardan adamımızı rengarenk yaptık. Karlarımızı da yapıştırdık. Düğmelerimizi de yapıştırdık. Ağaçlarımızı da boyadık.
Bir tek.
Bitti. Alya ışıl ışıl bir kardan adamımız oldu.
Bir tek ağzı ve burnu.
Aa, biz nasıl unuttuk Alya? Bence onu neyle yapalım? Burnu bir dakika.
Keçeli boyayla yap.
Keçeli böyle. Burnunu hangi renk yapıyoruz? Tabii tabii tabii. Değil mi? Kardan adam burnu normalde havuç takılıyor. Ama biz şimdi keçeli boyayla yapıyoruz değil mi?
Hı.
Koş.
Ağzına pembe.
Ağzında pembe. Koş, keçeli boyalarımızı getiriyoruz. Bu sevimli kardan adam da yanımda kalıyor. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, son rötuşlarımızı da yapıyoruz. Oyunumuz bitiyor. Evet Ali'cim. Turuncu mu? Onun koyusu yok mu?
Yok.
Tamam, turuncuyla boyayalım burnunu. Eline dikkat et, uhu yapışmasın. Daha kurumadı kardan adamımız. Evet, burnu da büyük kardan adamımızın.
Ali yavaş yavaş boyuyor ki yapışmasın diye. Aferin. Ağzımızda da normalde kömürden yapılıyor ya. Biz de onu siyah yapalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ağzımızı da siyahla boyuyoruz ve kardan adamımızı bitiriyoruz. Çok iyi gidiyor. Bu bizim mutlu kardan adamımız. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Al bakalım Alya'cığım. Kardan adamımızı da bitirdiğimize göre, bu oyunumuzu da bitirdiğimize göre başka videolarda görüşmek üzere.
Güle güle.
Bay bay.